Herkese merhaba. Bugünkü videomu bir polinom sorusuna ayırdım. Soru şöyle. P, px eksi 1 eşittir x üzeri 16 artı 1. Evet, bu şekilde bir eşitlik veriliyor. Bizden istenen ise P2'nin ne olduğu. Evet, her zaman olduğu gibi videoyu burada durdurup öncelikle kendiniz çözmeye çalışıyorsunuz. Ben videoyu durdurduğunuz varsayarak sorunun çözümüne geçiyorum. Şimdi bu sorunun çözümünde iki farklı yaklaşım sergileyeceğiz. Bir genel çözüm yapacağız ki biraz uzun olacak. Diğeri ise sezgisel bir yaklaşım sergileyeceğiz. Oldukça kısa bir yöntem olacak o. Şimdi gelin genel çözüme bir bakalım. Şimdi öncelikle polinomla ilgili bazı bilgilerimizi tazeleyelim. Şimdi bir px polinomunun derecesi n'inci derecedense, yani bir px polinomunun px polinomu n'inci dereceden bir polinomsa, bu durumda bileşke polinom yani ppx'in derecesi ne olacaktır? N kare olacaktır. Şimdi burada soruda verilen polinom p px eksi 1. Bu bileşke bir polinom. Dolayısıyla bu x üzeri 16 artı 1 olarak verilmiş. Dolayısıyla bileşke polinomun derecesi 16 olduğu için polinomun kendisinin derecesi 4 olacaktır. Dolayısıyla 4. dereceden bir polinom genel olarak şöyle yazılabilir. Px eşittir ax üzeri 4 artı bx küp artı cx kare artı dx artı e. Şimdi bileşke polinomumuzu yazalım. P, px eksi 1. Bunu da şöyle yazıyoruz. X gördüğümüz yere px eksi 1 yazıyoruz. Nerede? Px polinomunda. Yani a çarpı px eksi 1'in 4. kuvveti artı b çarpı px eksi 1'in kübü artı c çarpı px eksi 1'in karesi artı d çarpı px eksi 1 artı e. Şimdi bu polinom, şu uzun polinom x üzeri 16 artı 1'e eşit. İki polinom birbirine eşitse ne olması gerekiyor? Derecelerin birbiriyle eşit olması gerekiyor. Yani daha doğrusu aynı dereceli ifadelerin katsayılarının birbirine eşit olması gerekiyor. Şimdi bakın burada bu eşitlikte şu terim px eksi 1, px eksi 1 dördüncü dereceden bir polinomdur. Dolayısıyla dördüncü kuvveti ne olacaktır? Şuradan 16. dereceden bir ifade gelecektir. Şuradan ise px eksi 1, px eksi 1 dördüncü dereceden bir ifadedir, polinomdur. Dolayısıyla kübü ne olacaktır? 12. dereceden olacaktır. Şurası 8. dereceden bir ifade olacaktır. Şuradan da 4. dereceden bir ifade gelecektir. Oysa sağ tarafta ne var? Bakın 16. dereceden bir ifade var terim olarak. X üzeri 16 var ve bir de sabit terim var. 1. Dolayısıyla bu bize ne söylüyor? B, C ve D'nin ne olması gerekiyor? Sıfıra eşit olması gerekiyor. Dolayısıyla ilk önce bu tespiti yapıyoruz. Şimdi Px polinomu madem en genel haliyle buydu ve B, C ve D de sıfıra eşitti. Bu durumda Px polinomu ax üzeri 4 artı e şeklinde yazılabiliyor olması gerekiyor.
Şimdi px eksi 1 ne oluyor bu durumda? Ax üzeri 4 artı e eksi 1. Şimdi bileşke polinomumuzu yazarsak p, px eksi 1. X gördüğümüz yere ne geliyor? X gördüğümüz yere px eksi 1 yazacağız. Yani ax üzeri 4 artı e eksi 1 yazacağız. Eşittir a çarpı ax üzeri 4 artı e eksi 1 ve tamamının dördüncü kuvveti artı e. Şimdi burada bakın şimdi bu dördüncü dereceden şu ifadeyi açarsak, şu ifadenin dördüncü dereceden açarsak ne olacaktır? İlk terim a üzeri 4 x üzeri 16. A'la da çarpıyoruz. A üzeri 5 çarpı x üzeri 16. Evet. Daha sonra binom açılımı yaptığımız zaman bir sonraki terim x küplü bir şey olacaktır. Onun da dördüncü kuvvetini aldığımız zaman x üzeri 12. Yani 12 dereceden bir ifade geliyor. Buna O12 diyelim. Bir sonraki ifade x kareli bir ifadedir. Dördüncü kuvveti 8. dereceden olacaktır. Dolayısıyla ona O8 dedik. Daha sonra x'li bir ifade gelecektir. Dördüncü kuvveti alındığı zaman o da dördüncü dereceden olacağı için ona da O4 dedik. Ve daha sonra geriye ne kaldı? E eksi 1'in dördüncü kuvveti, onu da A ile çarpıyoruz. A çarpı E eksi 1'in dördüncü kuvveti. Ve en son E'yi ilave ettik. Şimdi dolayısıyla P, Px eksi 1 şu şekilde yazılabilir. Aynı zamanda neye eşit bu? P, Px eksi 1, x üzeri 16 artı 1'e eşit. Bu iki polinom birbirine eşitse, bakın burada 16. dereceden sadece x üzeri 16 var. Katsayısı 1. Dolayısıyla burada da a üzeri 5, x üzeri 16 var. Burada 12. dereceden bir ifade var fakat burada yok. Dolayısıyla 12. dereceden ifade, 8. dereceden ifade ve 4. dereceden bu ifadelerin ne olması gerekiyor? 0 eşit olması gerekiyor. Bu durumda ne kaldı geriye? A üzeri 5, x üzeri 16. Şunlar sıfıra döndü. A çarpı e eksi 1'in 4. kuvveti artı e ne olması gerekiyor? X üzeri 16 artı 1 olması gerekiyor. Buradan da a üzeri 5'in 1'e eşit olması gerekiyor. X üzeri 16'lı terimin katsayıları. Bu tarafta sağ tarafta 1, sol tarafta a üzeri 5. Dolayısıyla a'yı buradan 1 olarak buluyoruz. Şimdi a gördüğümüz yere 1 yazarsak x üzeri 16 artı e eksi 1'in 4. kuvveti artı e eşittir x üzeri 16 artı 1 oluyor. Şu şekilde. Yani a gördüğümüz yere 1 yazdık. Şimdi 1'i, şuradaki 1'i sola alırsak x üzeri 16 artı e eksi 1'in 4. kuvveti artı e eksi 1 eşittir x üzeri 16. Bakın burada e eksi 1 parantezine alınabilir. E eksi 1 parantezine alınabilir. Aynı zamanda bu eşitlik sağlanabilmesi için de bakın x üzeri 16 solda var. Sağda da x üzeri 16 var. Fakat soldaki e eksi 1 üzeri 4 artı e eksi 1 sağ tarafta yok. Demek ki şu 0'a eşit olmalı. Yani e eksi 1'in 4. kuvveti artı e eksi 1 eşittir 0.
E eksi 1 ortak parantezini aldığımız zaman e eksi 1 çarpı e eksi 1'in kübü artı 1 eşittir 0. Bu çarpım 0 ise e eksi 1 sıfırdır. Yani e eksi 1 eşittir 0. Buradan e eşittir 1 çıkıyor. Veya e eksi 1'in kübü artı 1 eşittir 0'dır. Buradan da e 0 çıkıyor. Şimdi bu ikisini incelediğimiz zaman, özellikle şu e eşittir 0'ı incelediğimiz zaman ne oluyor bakın. E yerine 0 yazarsak px bu durumda ne oluyor? Px x üzeri 4 oluyor. Px x üzeri 4 ise px eksi 1 ne oluyor? X üzeri 4 eksi 1 oluyor. Dolayısıyla bileşke fonksiyon yani p, px eksi 1 ne oluyor? X üzeri 4 eksi 1'in 4. kuvveti neye eşit olması gerekiyor? X üzeri 16 artı 1'e. Bakın burada sol taraftan neler gelecektir? 12. dereceden ifadeler, 8. dereceden ifadeler gelecektir. Dolayısıyla böyle bir eşitlik mümkün değil. Dolayısıyla bunu kabul edemeyiz. Yani e eşittir 0 olamaz. Dolayısıyla ne olması gerekiyor? E'nin 1 olması gerekiyor. E yerine 1 yazdığımız zaman da px x üzeri 4 artı 1 şeklinde çıkıyor. Bizden istenen P2 idi. Dolayısıyla x gördüğümüz yere 2 yazarsak da P2'yi 17 olarak buluyoruz. Evet. Epey işlemler yaptık ama sonucu bulduk. Şimdi gelin bir de sezgisel bir yaklaşım sergileyelim. Sezgisel yaklaşım sergilerken de yine şu genel duruma bakacağız. Yani öncelikle bize verilen bileşke polinomun derecesi 16 olarak verilmiş. Dolayısıyla bizim Px polinomumuzun derecesi 4. dereceden bir polinom. Bunu bir kere kenara yazalım. 4. dereceden bir polinomumuz var elimizde. Şimdi 4. dereceden, şimdi bileşke polinoma biraz odaklanalım. Bakın P, Px eksi 1. Şimdi x üzeri 16 artı 1 eşit. Şimdi bu durumda Px polinomu x üzeri 4 artı c şeklinde veya px polinomu eksi x üzeri 4 artı c şeklinde yazılabiliyor olması gerekiyor. Çünkü aksi takdirde, çünkü bakın sağ tarafta başka hiçbir terim yok. Sadece x üzeri 16 var ve bir de sabit terim var. Dolayısıyla px polinomu x üzeri 4 artı c veya eksi x üzeri 4 artı c olmalıdır. Peki eksi x üzeri 4 artı c olabilir mi? Şimdi x gördüğümüz yere eksi x üzeri 4 artı c yazarsak buradan bileşke polinomunda x üzeri 16'nın katsayısı eksi 1 gelir. Dolayısıyla bu da olamaz. Dolayısıyla px polinomu x üzeri 4 artı c şeklinde bir polinom. Şimdi x üzeri 4 artı c şeklinde bir polinom. Aynı zamanda bakın şu px eksi 1'in de sabit teriminin olmaması gerekiyor. Çünkü sabit terimi olmayacak ki yani sadece x'li bir ifade olacak ki px polinomuna yerine koyalım ve diğer dereceden terimler gelmesin. Yani px eksi 1'in de x üzeri 4'e eşit olması gerekiyor.
Peki bu eşitliğin sağlanabilmesi için de c'nin 1 olması gerekiyor. Yani bu durumda px polinomu x üzeri 4 artı 1 şeklinde bir polinom ve p2 de 17'ye eşit. Evet. Bu şekilde yine mantıksal bir takım önergelerle, önermelerle sonuca sezgisel olarak gidebiliyoruz. Evet, umarım hoşunuza gitmiştir. Bugünkü videonun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı, kanala üye olup bildirimlerinizi açık tutmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.